Selamlar herkese. 21 Ekim'deyiz. Biz de geçen haftanın öne çıkan haberlerini biraz bakalım, derleyelim dedik. Bunlara nasıl acaba İslami bakış açısıyla bakabiliriz, yorumlayabiliriz? Şöyle kısaca aldığım notlardan hemen bahsetmeye çalışayım. Öncelikle Konak Belediyesi 2 saatlik e, Savaş Şamp konseri için 5 milyon 200 bin lira para harcıyor. Aynı Konak Belediyesi'ne bağlı e, yerde Alsancak'ta biliyorsunuz yağmur yağdığında iki kişi maalesef acı bir şekilde vefat etti. Muhtemelen sevgiliydi herhalde o çiftimiz. Ee, aslında ilk kişi ölüyor. ikinci sonu kurtarayım derken akıma kapalı vefat ediyor. Çok acı bir olay. Çok hüzünlü bir durum. Ne yazık ki bu da klasik İzmir Belediyeciliği'nin e, durumu. Altyapı yok. ikinci Abdülhamit zamanından kalma yerler. Ama daha önce de ben bu belediyecilik konusuna dikkat çekmeye çalışmıştım. Hepimizin parasını çerçöp edip e, ne yazık ki İsraf ediyorlar, sağa sola dağıtıyorlar. Bunlardan dolayı bence hesaba çekilmeli. Belediyelerin elinden bütün konser etkinlikleri alınmalı. Belediyeler sadece yol yapmalı, bahçe yapmalı vesaire. Asla kültürel veya sosyal etkinlikler belediyenin alanı olmamalı. Belediyeden kimse böyle bir hizmet beklemiyor. Ben gitmeyeceğim konserin parasını niye e, ödeteyim isterim? E, Seferi aynısı oldu defalarca. E, ne yazık ki Türkiye'de bu işler böyle yürüyor eğer hükümete yakınsanız mutlaka sizi besleyecek bazı belediyeler olacaktır. Onlara işte düzenlemiş olduğu organizasyonlarda konuşmalar yapmanız gerekiyor. Veya böyle şey varsam gibi Kemalist falan geçiniyorsanız eğer işte iki bira içip biraz sahnede dekolte giyinip şey işte LGBT çıkartıklarını falan yaptığınızda da hemen CHP'li belediyelerden iş kapmış oluyorsunuz. Ne yazık ki Türkiye'nin geldiği uçurum bu. Yani iki taraftan birini oynamak durumundasınız. Biraz da sert söylem geliştireceksiniz falan. imajınız da eğer biraz düzgün olursa mutlaka bir yerlerden besleniyorsunuz. Çok acı bir durum. Belediyelerin elinden bu tarz bütün imkanlar alınmalı. Hatta ben belediyelerin tamamen kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, zaten hepsi boş batağında. İzmir'in belediyesi de öyle. Kokudan geçilmez. Bir konak e, karşıyaka vapuruna veya bir alsancak karşıyaka vapuruna binin. Dışarıda oturamazsınız kokudan. Balıklar ölüyor ama e, derler ya işte mahalle yanarken öbürü saç taramanın derdinde. Maalesef bu konu böyle... Şimdi hemen diğer notumuza bakalım. Bebek ölümleri ve 40 kişilik çete bu çok acı bir durum. Çok çok acı bir durum. Ne yazık ki ahlaki çürümüşlüğün olayı yani bir gece daha hastanede yatırıp sırf 8 bin lira için toplamda 140 bin lira için yazık onlarca bebek hayatını kaybetti. Ailelerin durumu tartışılmaz. Artık biz vicdanın, kamu olarak bu tarz durumlar karşısında ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Ama bu insanların asla bizden toplanan vergilerle hapishanelerde beslenmesini istemiyoruz. Yani sıcak bir eli yerde bir eli balda bir şekilde vakit geçirmemeliler. Ee, kesinlikle burada kısasa kısas işlenmeli. Eğer idamsa idam, ölümse ölüm her neyse bu işletilmeli. Çünkü bunlar böyle 5 sene 10 sene sonra bilmem yatıp çıkacak tekrar toplum içerisine karışacaklar. Ee, bu böyle olmamalı. Yalnız bununla ilgili çok ilginç bir paylaşım vardı. Burada ekranımı bir paylaşayım şey ilginç burada. Ee, şikayet var bir şey gidiyor. Ee, herhalde şu an inşallah paylaşabiliyorumdur. Bakın çok enteresan. 2018 yılında bu durumla alakalı bir şikayet yazılıyor. Diyor ki benim oğlum 2018 Ekim sonunda Esenyurt Reya Hastanesi'nde doğdu. Ciğerine su kaçmış denerek bu doktor Fırat Sarı tarafından yoğun bakım alındı ve bir hafta yoğun bakımda kaldı. Doktora kalsa 3-4 gün daha kalması gerekiyordu ama biz imza verip çocuğu çıkarttık. O zaman da durumdan şüphelenmiştik. Çünkü bize 2-3 gün deyip 7 günde çocuğu taburcu etmemişlerdi. Çocuğum yoğun bakımda biberonla alıştı beni reddetti. Çok acı bir durum bu da. Aramıza bağ kurmamız zorlaştı. Hakkımı helal etmiyorum. Umarım cezaevinden ölene kadar çıkmaz diye Sümeyra Hanım 2018 yılında durumu şikayet etmiş. Yani böylesi acınası bir durum. Ama gel gör ki bunu anlat. 2018'de bunu ee, paylaşmışlar. Bununla beraber ee, aslında... Çok enteresan bir haber daha var ama ilk defa burada uzundan e, bir şey paylaştığım için evet. Bu sefer beceremedim neyse artık. E, diğer haberlerden görsellerden biri şu. Bakın Türkiye'de tipik aslında bir olay. Hangi parti olduğu önemli değil. Adıyaman'da AK Partilileri görünce "Başkanım 20 yıl AK Parti yönetti ve bana bir kere ceza kesmedi. CHP geldi ceza kestiler." diyen seyyar satıcıya Kimsenin ceza kesmediği ortaya çıktı. Görüntülerden sonra diyor, seyyar satıcının yanına giden zabıtalar, e, biz sana hiç ceza kesmedik. Neden yalan söylüyorsun diye sorunca da, bakın çok enteresan cevabı bakar mısınız? Saat kaç oldu? İkindi kaçmasın diye yanıtı verdi. Olayın videosu da var ama videoyu indirmedim. Yani sırf çok enteresan. Yani bir insan nasıl mesela hem, değil mi? Namaz kılıp bir anda e, namaza gidebiliyor. Bu da gerçekten çok enteresan bir durum. E, bunlar alıştık mı? Herhalde alıştık. Yani yazık ki alıştık. Böylesi durumlara. Öf, ee, geldi anlat yani. ibadet ediyoruz ama işte ibadet dilimize, e, elimize, gözümüze, zihnimize maalesef e, şifa vermiyor. Bu da böylesi acınası bir durum. Diğer başlık, e, bu da içimizi acıtan bir olay. Yahya sin e, Sinvar şehit edildi. Ne yazık ki adamcağız son nefesine kadar, son e, gücüne kadar çalıştı, çabaladı. En son İsrail drone'unu gördüğü zaman bile elindeki çubukla sopayla e, ölüm anında bile mücadele etmeye çalışıyor. Arap dünyasına hiçbir açıklama yok. Arap liderler tamamen duruma sessiz. Sadece zannediyorum Katar liderinin eşi şey annesi, affedersiniz. Bununla ilgili bir tweet atıyor. İşte Yahya demek yaşayan diri demek. Yahyasın var ölmedi. O bizimle beraber yaşayacak şeklinde. Maalesef bir kez daha İslam dünyasının nedeni zayıf olduğunu aslında özgür kalamadığını, özgürleşemediğini de bu bağlamda maalesef görmüş oluyoruz. Yani bu da diğer acı bir durum. Maalesef adamlar yani uzaktan, düşünsün yüzlerce dinleme cihazını ya da telsizin Hizbullah'ın patlatabiliyor. Çok ufak yazılımlarla adamlar iki yıl boyunca çip satmışlar, telefon satmışlar İsrail. Yani Hizbullah'ın bütün kullandığı aslında telefonları batılı bir şirketmiş gibi satıyor. Çok enteresan. Yani bizdeki durum Maalesef bizdeki durum böyle işler acısı bir durumla karşı karşıyayız. Evet. Ee, ve son olarak da kötü haber, iyi haberi döver diye bir başlık var. Şimdi sosyal medyada dikkat ederseniz en çok görüntülenme alan tweetler hep genelde acı haberler. Medyaya baktığımızda da böyle. Aslında Türkiye'de sürekli böyle pompalanan olumsuz durumlar lanse ediliyor. Ama bu biraz olaylar ee, bu şekilde ilerler sosyal medyada örnek veriyorum. İşte bir kişi bir kediye tekme attığında o gündem olur. E, sanki o ülkede herkes hayvan düşmanı gibi addedilir. Hayır aslında günde belki milyondan fazla insan e, hayvanlara mama veriyor, hayvanlara bakıyor, besliyor, büyütüyor vesaire ama işte bir kötü haber olduğu zaman bu ne yazık ki gündem oluyor. Evet. Bunun tersine çalışan medya kuruluşları olmuş. Yani hep iyi haber yayalım, iyilikleri ön plana çıkartalım diye mutlu tutmamış. Ne yazık ki insanlar olarak kötüye karşı bir seçiciliğimiz var. Kötü ve tehlikeli gördüğümüz şeyler hafızamızda o an bizi esir olabiliyor. Evet uzun vadede e, iyi anılar her ne kadar hatırımızda kalıyor olsa da o yüzden geçmişe yönelik baktığımızda genelde iyi şeyleri anımsarız. Mesela lise zamanlarımızı hatırlayalım. Daha iyi gelir. Uzun soluklu dönemlerde her ne kadar bu kadar olmuş olsa da Kısa vadede ne yazık ki olumsuz olan şeyler e, bizi esir alabiliyor. O yüzden kötüyü olan dikkatimizi e, celbetmesi bu anlamda daha makul gözüküyor. Bunu da genellikle psikologlar evrimsel süreçlerimize atfediyorlar. İşte evrimsel süreçlerde canlılar olarak hayatta kalabilme, doğadan veya evrenden e, gelebilecek olan tehlikelere karşı zihnimizin daha ayık olması işte. ...evrimsel süreçlerimizi olan kodlar olarak anlatılıyor. O yüzden ben hep şunu söylüyorum. Evet, kötüye dikkat çekelim. Bu önemli bir şey ama... ...medyanın da sürekli olarak böyle kötüyü kanalize etmesine... ...kötüyü empoze etmesine de alışık olmayalım. İyiliği de yaymaya çalışalım. Güzellikleri de yaymaya çalışalım. Ne yazık ki ama Türkiye'de böyle işte... Evet işte kadın cinayetleri artıyor vesaire doğru. Bu çok acı bir durum ama kadın cinayetleri dünyanın her yerinde artıyor. Tacizler dünyanın her yerinde artıyor. Bunu yalnızca ülkemize hasretmek bence doğru değil. Bir o kadar onun çok daha fazlası belki on binlerce kat daha fazla güzellikler de bu ülkede oluyor, yaşanıyor. Kötü bir hava estirmek, toplum güvenilmez çürümüş imajı vermek de o kadar doğru değil. Biraz bence bu işlerde gerçekçi olmak lazım. Bunu inşallah böyle sadece üyelere özel olarak her hafta böyle bir gündem yapmayı planlıyorum. Malum çok fazla siyaset konuşamıyoruz. Açıktan da söylemek bazen doğru olmuyor. Aslında bunlar siyaset değil, haberi değerlendirmek, bir bakış açısı sağlayabilmek. Bu haftalık bu kadardı. İnşallah önümüzdeki pazar ya da pazartesi bunu haftalık olarak yapmaya çalışacağım. Selametle kalın. Önümüzdeki hafta burada görüşmek üzere.